Çabbu 12. Bir şeyin farkına vardım buraya gelirken. Kısık ve farklı bir ses tonuyla araya sıkıştırmanın giziyle. Büyümüş müyümdür? Şimdi sesini keskin bir biçimde diğer tona getirdi. Babama senin hangi bulutun parçası olduğunu sorduğumda anlatmış oldum seni aslında. O halde sen gerçek bir öyküsün. Haklıydın, olmuşsun demek ki. Ama sanırım gerçek bir öyküsün. Çünkü bunu anlamam biraz zaman aldı. Bir sabah daha kadar. Çabbu. Bütün öyküler büyükler için yok mudur aslında biraz da? Öyle mi? Kendi kendine ama sesli, uyudukça büyüdüğüme göre. Şöyle de demek isterdim. Bütün öyküler büyükler için tamamlanır. Çünkü kaldıkları yeri onlar bulurlar. Ya da kaldıkları öykülerin onlar bir şey olmaya devam etmesini merak ettikleri için sonları vardır. Ve zaten sana da onlar okur. Ben biliyorum ama okumayı. Biraz yani. Yani bazı harflere gelene kadar okuyabiliyorum. İstersen gel. Gözlerini kapatmadan uyuyabiliyor musun? Hayır sanırım. Bunu hiç denemedim. Gördün mü? Öyküyü sana annen okuyor. Babam kitap okurken uyuyor ama. Büyükler için olan öyküler zamanı yetiştiremeyecekleri kadar devam etmelidirler. Yoksa ciddiye alınmazlar. Gerçekle oyun oynamak başka türlü olmaz. Büyüklerin sadece büyükler için yaptıkları öyküler de var mı? Var tabii. O öyküler o yüzden uyusalar da, başka oyunlar oynasalar da, ayrılsalar da, yetişemeseler de, yorulsalar da onları beklemeyip devam ederler, olurlar. Bir öykünün seni umursamadan devam ettiğine inanmak zorunda kalıyorsan o gerçektir. Ve böyle bir gerçeğin varsa büyümüş olmayı bırak. Oo. Demek ki gerçek öyküler için birçok kere uyumak gerekir. Peki ama oraya gelene kadar bizi hangi öyküler büyütür? Yani bizim için biz oraya gelene kadar hangi öyküler gerçektir? Bütün öyküler gerçekten gerçektir. O halde hiçbir gerçeğin sonu yoktur. Çocuklar sonuç çıkarmazlar. Var olduğunu kabul ettiğin için sevindim. Değişiyorsun. Kal hoş. Küçük kız giderken Çabbu yeniden onun arkasından konuştu. Bulutlar vardır zaten, bu olmamış şey değil Çabbu. Ve bunu beni gördükçe göreceksin. Bulutlar gerçeğe benzerler bazen. Küçük kız biraz gittikten sonra yeniden döndü. Peki bulutların dünyaya sığdığı o siste yağmur yağsaydı? Yağmazdı. Yağsaydı yani. Yağmazdı. Yağsaydı örneğin. Küçük kız uzaklaşana kadar sürdü bu inatlaşma.